Sırada Murat Boz'un takımı var. Alkışlarınızla Behiç Bayer, Şehriban Duman, Fırat Dündar, Kubilay Çalcalı, Burak Şenyüz geliyor.
Hadi bakalım. Bol şanslar. Kardeşim. Bol şans.
Acımı, tadımı, yasımı, içimdeki gizlimi saklımı dağladım. Kor kor alevler gördüm, İnan ki ben hiç böyle yanmadım. Ya kal ya git ya sev, ya sevdir hayat seni.
Giderim yolum uzun yare kalmadı sözüm. Yoluna baka baka kan oldu iki gözüm. Yoluna ağlamaktan kan oldu iki gözüm. Giderim yolum uzun yare kalmadı sözüm. Giderim yolum uzun yare kalmadı sözüm. Yoluna baka baka kan oldu iki gözüm. Yoluna.
Beni kaybettin artık, sen çok bekleyeceksin. Beni kaybettin artık, sen çok bekleyeceksin.
Yalnızlığım yollarıma pusu kurmuş beklemekte. Acılar gözlerini dikmiş üstüme nöbette. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Hadi gelin üstüme, korkmuyorum.
Göz göze durup bakınca göreceğiz neyiz ve nerelerdeyiz. Bilemiyoruz şimdi. Sözlerimi geri alamam, yazdığımı yeniden yazamam, çaldığımı baştan çalamam, bir daha geri dönemem.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hepinize teşekkür ediyorum. Beni seçtiğiniz için, benimle devam ettiğiniz için öncelikle.
Artık bu aşamaya geldik. Hep söylüyorum gelmek istemezdik ama geldik. Aranızdan iki arkadaşımızla devam edeceğim. Memnun olduğum performanslar var. Olmadığım performanslar var, onu söyleyeyim. Daha iyisini açıkçası beklerdim. Zaten memnun olduğum iki arkadaşımı şu an açıklıyorum hemen çok bekletmeden. İlk isim, O Ses Türkiye'de yoluma devam edeceğim ilk isim Fırat.
Murat Boz Fırat'ı bir üst tura taşıyor. Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
İkinci isim bu konuştuk biliyorsunuz benim tercihim böyle ama bu sizin kötü olduğunuz anlamına asla gelmiyor. İkinci tercihim ise Şehriban.
Murat Boz'un ikinci tercihi Şehriban oluyor.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz.
Çok sağ olun.
Hepinize teşekkür ediyorum çocuklar. Gönül isterdi ki hep birlikte devam edelim ama ne olur beni affedin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Size de başarılar diliyorum. Size de müzik hayatınızda başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Yolunuz açık olsun. Görüşmek üzere.